Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Devir aşk devrimi, aşk devrimi diye başlık atacağız. Maalesef devrimiz aşk devri değil. Çünkü aşk önce neyden oluşur? Mutluluktan. Yani <clears throat> insanlar mutlu oldukları yönelimlerde aşkı tercih ederler genelde. İşte bu nedir? Örnek veriyorum. İşte bazı insanlar kendilerine iyi davranılmasını yaklaşım biçiminden mutlu olurlar. Ve bu yaklaşım biçiminde mutlu olan kişiler gerçekten o yaklaşımı güzel sağlayan insanlarla birlikte olmaya çalışırlar. Bu yüzden <clears throat> bu zaman aşk devrimi diye soracak olursak değil. Çünkü doğruluk, dürüstlük artık bunlar baya baya bitti arkadaşlar. Bunları öldürdük biz. Peki diyorsunuz ki hocam niye öldürdün? Neden öldü? Yani biz bunları niye öldürdük? Şöyle ki <clears throat> artık maalesef karşı cinslerimiz için söylüyorum. O kadar fazla hedef kitleleri büyük ki küçük şeylerde olunan mutluluklar esasında artık değil. <clears throat> Eskiden bir yarım işte yarım bir çikolataya, yarım bir keke bile işte atıyorum bir erkek gelip işte kekin yarısını verdiğinde bile ona bile mutlu olan hanımefendiler şimdi maalesef önce onlar mutlu oldukları şeyleri unuttular. Artık büyüdü. Pahalı arabalar, evler, yatlar, katlar, jetler, <clears throat> uçaklar, kanallar, villalar, lüks aklınıza ne gelirse. Onların artık hedefleri büyüdü. <clears throat> Onların hedefleri büyüdüğü için arkadaşlar bizim e, tamamen potansiyel olarak küçüldük biz. Nasıl küçüldük? Hedef büyüdü. E biz şimdi yatı katı jeti beti olan Türkiye'de çok nadir insan var. Yani az sayıda insan var. Az sayıda insan olduğu için artık hep böyle onlar göz önünde. Az sayıda olan insan çoğaldı, çok sayıda olan insan azaldı. Çünkü niye? Doğruları da söylemiyoruz. İşte hep olmamız gerekenin üstünü söylemeye çalışıyoruz ki gerçek bir insan kazanıp bir mutluluk yakalar mıyız diye. Yalandan mutluluk yakalayamazsın. Bu da bariz bir şekilde ortadadır. Maalesef ki eskiden mutlu olduğumuz küçük şeylerle şu an mutlu olamıyoruz. Şu anki mutlu olduğumuz, kendimizi iyi hissettiğimiz hedeflerimiz daha büyük, daha ulaşılması güç, daha böyle insanları sıkıntıya sokacak hedefler olduğu için maalesef ki iki tarafta aşkı, sevgiyi, mutluluğu yakalayamıyor. <clears throat> Yakalamak için işte adam biraz mal varlığı vardır, birlikte olur.
Onu satar, onu satar. İşte kredi çeker, çalışır. İşte biraz kendini yapmaya çalışır. İşte o hani biraz kadının mutlu olacağı, kendinin mutlu olacağı. Kadın mutlu oldu mu o da mutlu oluyor ya hani. O mal varlığını yakalamaya çalışır. İşte kredi çeker. O krediyi ödemek için çalışır. Sonra çalışmaktan, yoğunluktan vücut bir gün bir bakmışsın es-salatu vessele yani. Adam ölmüş olur. Yani arkadaşlar ne kendinizi yıpratın, ne karşı tarafı zorlayın, ne kendinizi zorlayın. Siz neysen osunuzdur. Karşı tarafta sizi neyseniz o diye kabul etsin. Yoksa öbür türlü gerçekten kendinizi zorlarsanız sonu, yani hepimizin sonu mutlak bir ölüm. Sonunuz çok daha yakın bir ölüm olur. Kendinizi fizyolojikmen yıprattığınızda psikolojikmen de çökersiniz ve bu çöküş sonucunda artık vücut yaşlanır ve çok kısa bir sürede herhangi bir hastalıktan maalesef ki hayatınızı kaybedebilirsiniz. <clears throat> Yani siz neyseniz karşı taraf o şekilde kabul etsin. Maalesef günümüz aşk devrimi değil. Aşk devri e, benim gözümde çok zaman önce bitti. Çünkü gerçeklikler öldü. Artık insanlar hayallerindeki mutluluğu arıyorlar. Halbuki hayatlarındaki mutluluğu bulsalar hayale gerek bile yok. Arkadaşlar lütfen hayaliniz hayatınızdan büyükse hayal hayat olmaz. Ama hayatınız hayalinizden büyükse hayatınız hayal olabilir. Anlatabiliyor muyum? O yüzden ne kendinizi ne karşı tarafı yıpratmayın diyorum. Ve sizleri çok daha iyi, çok daha güzel ve mutlu olacağınız zamanlara emanet ediyorum. Kalbinizden istediğiniz, gönlünüzden istediğiniz her şey sizin olsun. Sizi bulsun diyorum. Ve hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sürçü lisan ettiysek affola diyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.